Bir ikinci bile kibrit! Lan, araba gitti! Beğendin mi lan yaptığını, mahvettin arabayı! Boyasını kattıyan tutturamazlar. Lan, araba başı boş bırakılır mı?

Akşam olmak üzereydi. Arabamı park etmiş, sun sinemasının gölgesinde bekliyordum. Sigaram bitmişti, sigara almaya gittim. Araba başıboş olunca atlar rüktü tabii. Karşıdan da bisikletli gelince adama çarpmamak için... Evet. Komiser beyi! Kes lan! Ben bilirim arabacı milletini. Bütün kazaların sebebi bunlar. Bir dakika komiser! Kes lan! Kabahat sizde değil, belediyede! Kaza sizde, pislik sizde, kaldırmadılar ki kurtulalım. İyi, iyi ama komiser bey, benim atım öldü. <laughs> Arabanı boş bırakırsan, tabii ölür. Park yeri miydi orası? Değildi, gölgeydi. Her gölgede durulur mu lan? Komiser bey, idare edin. Barışalım, fakirdir. de... Bak, beyefendi acıdı da sana davadan vazgeçti. Ben davacıyım. Kes lan! Zaten size iyilik yaramaz. Adamın arabası ne hale gelmiş görmedin mi? Bir defa park edilmeyecek yerde arabanı bırakıp kazaya sebebiyet verdiğin için suçlusun. Adamın boğazına da sarılmışsın, bunların hepsi suç. Benim atım öldü komiser bey. Hala konuşuyor be, atın şunu dışarı, çabuk. Komiser hadi, bey, komiserden başlatma Çek lan, dışarı. hadi.